dört yüz beş yüz liralık ürünlere uygun fiyatlı demelerinden çok sıkıldım. Gerçekten uygun fiyatlı ürünlerle makyaj yapıyoruz. Biraz konuşacaklarım var. Rival Loves Me'nin bu kapatıcısını çok seviyorum. seksen dokuz liraya iniyor sanırım indirimde. Ya bu ya da Beaulis'in kapatıcısı var. Bugün Beaulis kullanayım diyorum. Çok sevdiğim bir tane influencer var. Geçen gün bir tane hikaye paylaştı. Çok uygun fiyatlı bir kapatıcı diye. Linke girdim baktım ve kapatıcı üç yüz elli lira falandı. Yani öğrenci olanlar ya da benim gibi yeni mezun olup işsiz olanlar için bilmiyorum ki cildimiz için kaliteli ürünler kullanmamız gerekiyor ama yani aşırı uygun fiyatlı diyerek de üç yüz elli liralık bir tane kapatıcıyı bilmiyorum, bana garip geliyor. O yüzden böyle uygun fiyatlı olan ürünlerime bir makyaj yapmayı planladım. Gerçekten çok seviyorum. İndirim olduğu zaman uygun fiyatlı. Çok severek kullandığım Beaulis'in Drag It eyeliner'ı. Sadece parlak olması biraz kötü benim için. Gerçekten her şey hem çok pahalı hem de bilmiyorum, ulaşmak zor bence öğrenciler açısından özellikle çok zor. Rimmel Lykd'ın Cool Curl'ü. Beaulis'in Tune It göz kalemi. Bunun rengini çok seviyorum. Çok koyu bir siyah. Çok hoşuma gidiyor. Beaulis ve Pastel'in allıkları var. Bu pastel allığı indirimde seksen liraya almıştım ve gerçekten bayılıyorum. Ama bunu bir yandan bunu süreyim. Neden olmasın? Ben buralarıma da sürüyorum çünkü yüzüm çok soluk. Fırçamı yanıma almamışım, o yüzden bunu da elime süreceğim. Beaulis Spit'in mat ruju var. Bir de bu yeni çıkan Beaulis Fun Gloss Stick'ler var. Ama bunu süreceğim. Keşke daha koyu rengini çıkartsalar. Yapısına bayılıyorum. Bu şekilde bence gayet güzel oluyor. Yani uygun fiyatlı ürünlerle de oluyor. Sizce nasıl?